Bununla alakalı şunu söylemek istiyorum. Meclis üyelerinin yasal mevzuatta birilerini işe aldırma gibi bir hakkı var mı? Çünkü bununla alakalı basına çıkan haberlerin neticesinde bize çevreden insanlar geliyor. İşte bizde bir iş talebi oluyor insanların. Bununla alakalı yani bizim şöyle söyleyeyim, gerçekten insanlara cevap veremiyoruz. Biliyorsunuz işsizlikler had safhada. Bununla alakalı bir şey varsa biz de isim bildirebiliyorsak, işe aldırabiliyorsak birilerini, biz de isim bildirelim. Ya bizim şükür olsun ihtiyacımız yok ama çevremizde gerçekten ihtiyacı olan insanlar var. Böyle bir isim bildirme durumumuz varsa biz de isim bildirerek işe alınmalarını sağlamalarını istiyoruz.
Bitti mi arkadaşlar?
Evet başkanım, sorumuz bu.
Evet, değerli arkadaşlar, şimdi belediye işi teknik yönetici. Yani belediyelikle teknik ekipler üzerinden yürüyen bir iş. Bunun haricinde bir temizliktir, efendim, park bahçedir vesaire, bunların hepsi yürür. Ama asıl bizim için teknik önemli olandır. Biz göreve geldikten sonra bugüne kadar yaklaşık belki 20'ye yakın mühendis aldık. Bakın bunların içerisinde 3 tane şehir planlamacı aldık. 3 tane mimar aldık. 4 tane inşaat mühendisi aldık. 2 tane makine mühendisi aldık. Elektrik mühendisi yoktu, elektrik mühendisi aldık. Maden mühendisi yoktu, maden mühendisi aldık. Bu maden mühendisliğinin sayesinde şu an 2 tane ocağımız açıldı. Belki belediye yılda en az 250 milyon kar var. Maden mühendisliğimizin yaptığı çalışmalar neticesinde. Çevre mühendisi aldık. Tahta göre ikinci çevre mühendisi alacağız. Elektrik mühendisi aldık. En son aldığımız. Harita mühendisi aldık. Sayılar aklımda değil şu an. Teknikerler aldık. Şimdi inşallah ilerleyen süreçte jeoloji mühendisi alacağız. Şehir planlamacısı alacağız. Çevre mühendisi alacağız. Maden mühendisi tekrar alacağız. İnşaat mühendisi tekrar alacağız. Makine mühendisi tekrar alacağız. Alacağız arkadaşlar. Ha bu arada sizin tavsiye edeceğiniz kişi varsa gelin söyleyin. KPSS'yle de alacağız, KPSS'siz de alacağız. İhtiyacımız neyse onu alacağız. Bu Ahmet'in oğlu olur, Mehmet'in kızı da olur. Ben işime yarayacaksa, belediyede bu faydalanabileceksem alacağım. Şimdi basına bakıyorum, aldı aldı ama bir tanesi altına mesleği yazmamış. Aldığımız elektronik mühendisi. Ve biz bu bayanı alırken 3 kişi de ilana çıktı. Elektronik mühendisi alacağız dedik, makine teknikeri alacağız dedik, bir de haritadan anlayan bir eleman alacağız dedik. 5 gün ilanda durdu. Bize bak. Başvuran da yok.
Hiç başvuran yok başkanım.
Yok.
Başkanım.
Resmi kayıtlar mı?
Başkanım şöyle bir durum var.
Yani arkadaşlar bakın bunun üzerinden başka şeye geçmezsiniz.
Başkanım bir şey söyleyebilir miyim?
Eğer sizin de tavsiye edeceğiniz biri varsa tabii meclis üyesiniz. Eğer o işleriniz varsa, o sosyal yakınlık kendinizde görüyorsanız gelin deyin ki bizim de işte şu konuda tecrübeli, belediyeye faydası olacak şu teknik eleman var değil.
Değerlendiririz yani biz, ben bu saydığım mühendislerin birçoğunu özel hayatında hiç görmediğim kişiler. Yani işe girmeden önce birçoğu sima olarak bile tanımadığım kişiler.
Başkanım şöyle bir durum var.
Arkadaşlar yani bununla ilgili sakın baskı yaptığınızı falan düşünmeyin. Yani 4 tane daha alacağız, 10 tane daha alacağız, 20 de alacağız, alacağız, alacağız.
Başkanım alacaksınız tabii.
Öyle diyorum, işte işi hangi teknik eleman lazım, hangi operatör lazım?
Başkanım tabii ki alacaksınız.
Alacağız.
Sakin olun. Tabii ki alacaksınız.
Sakin alacağız.
Yok, biraz sanki sesim yükseldi gibi hissettim de sakin olun bence. Başkanım şöyle bir durum var. Tabii ki alacaksınız. Belediye ihtiyaçlarını tabii ki insan alacak. Ama bunu duyurmanız gerekir. Daha fazla duyurmanız gerekir. Gerektiği gibi duyurulmuyor demek ki. Belediyemizin beyaz masasına başvurular oluyor. Bize de geliyor. Mühendisler geliyor. Diplomalı insanlar geliyor.
Tamam.
Ama hiçbir şekilde alınmıyor. Şöyle bir durum var. Noter huzurunda mülakat yapıldı. Noter huzurunda işçi belediye eleman alınacak denildi. Orada ama ne şeyse mülakattan sonra belediye başkanının inisiyatifi kullanarak birisi iş alınmış dendi. Geçildi. Böyle bize gelen arkadaşlar var. Eğer hani bunu da inkar ediyorsanız bir dahaki toplantıda bu arkadaşları da buraya getirebilirim. Mülakata girip de noterde alınmayan arkadaşları getirebilirim ben buraya.
Arkadaşlar.
Bir de başkanım çok özür dilerim, sözümü kesmeyin. Şöyle bir durum var. Nedense hep zaten bu yani bu donanımlı arkadaşlar sizin çevrenizde oluyor. Yani AK Parti'nin meclislerin çevresinde oluyor.
Yok, bizim
Sayın İYİ Partili arkadaşlar, yani bu bir tek bizim sorunumuz mu bu? Bir tek niye siz de bununla alakalı bir şey söylemiyorsunuz?
Arkadaşlar bizim aldığımız arkadaşlarımız birçoğunu tanımıyoruz. Siz kendi hayal dünyanızda bunu kuruyorsunuz da, şimdi mesela geçen gün bizim emekli olan arkadaşlarımızdan dolayı biz operatörler aldık. Ya şimdi biz tır şoförü alıyoruz. Tır şoförü normal yolda tır kullanıyor. Tamam, kura çekebiliriz diye düşündük. Sayın Bakanımız.